Hayata dair püf noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımı ve orkidenin dal vermesi için hangi püf noktalara dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları birkaç noktada sizlere açıklamaya çalışacağım. Özellikle şu anda havaların çok sıcak olması nedeniyle orkidelerde maalesef 25 derece üzerinde dal vermesi daha da zorlaşıyor. Eylül ayına girmeden önce bu anlatacağım püf noktaları ile orkidelerimizi yeniden canlandırabilir ve yeniden çiçek açmasına yardımcı olabiliriz. Bildiğimiz gibi orkideler özellikle yılda 2 kere çiçek açarlar ve bu genelde sonbahar ve ilkbahar ayıdır. O yüzden sonbahar ayına girmeden önce sizlere bu anlatacağım püf noktaları ile eğer sizler de orkidelerinizde uygular ve genel bir bakımını yaparsanız bu yıl sonbahar ve kışın bol bol çiçekli orkidelerle geçirebilirsiniz. Hemen sizlere faydalı olması adına anlatmaya başlayacağım. Bakın sizlere orkidelerimi göstermek istiyorum. Şu anda bu görmüş olduğunuz orkidelerim çiçeksiz orkideler. Yalnız bol bol kök veriyorlar ve yeni yapraklar çıkarmaya devam ediyorlar. Bakın bunların hepsi sonradan çıkan yeni yapraklar. Orkidelerim çok fazla. Size şu anda sadece çiçeksiz olan orkidelerimi gösteriyorum. Özellikle bana gelen sorular arasında orkidem yeni kökler çıkarıyor, yeni yapraklar veriyor fakat yeni çiçek dalı çıkarmıyor. Bu soru çok fazla geliyor. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi yeterli ışık alamadığından kaynaklanır. Orkidelerinizin bol bol çiçek dalı çıkarması için en önemli püf noktamız bol bol gün ışığı mutlaka alması gerekiyor. Eğer yeterli gün ışığı alamazsa maalesef orkidelerimiz çiçek dalı çıkarmazlar ya da direkt güneş ışığına maruz kaldıkları zaman bakın bu şekilde görüldüğü gibi hemen yanmaya başlarlar ve sararmaya başlarlar. Orkidenizde bu problemlerin olmaması için mutlaka direkt güneş ışığı değil, yakıcı güneş ışığı değil ama bol ışık alan bir pencere kenarına konumlandırmamız gerekiyor. İkinci önemli püf nokta ise orkide yapraklarında bir takım böceklenmeler, sineklenmeler ya da bir takım hastalıklar, mantar hastalığı gibi hastalıklardan dolayı orkidemizin gelişimi gerçekleşmiyor. Bunları engellemek için mutlaka sizlere tavsiyem limonlu su kullanmanız. Bir tatlı kaşığı limon suyunu bir püskürtme kabının içerisine 500 milim kadar su koydum ve bu şekilde biraz çalkalayarak orkidelerimin yapraklarına püskürteceğim. Püskürtme kabı ile yaparsanız bu işlem daha da kolay olabilir. Öncesinde biraz çalkalamak gerekiyor. Limon ile suyun iyice karışması için direkt limonu kullanmıyorum. Çünkü direkt limon orkidelerin yapraklarının kurumasına sebep olabilir. Bu işlemi sizler 2 haftada bir yapabilirsiniz.
Orkide yapraklarında gözle görülmeyen küçük böcekler çoğunluk olarak oluşabiliyor. Bu bir kırmızı örümcek olabilir ya da bir trips böceği olabilir. Trips böceğinin genelde izleri küçük yapışkan damlacıklar şeklinde olur ve özellikle yaprak altlarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yaprak altlarında bu tarz izleri daha fazla görebilirsiniz. Ya da çiçek toprağınızda ve yapraklarında, dalında küçük böcekler ve pireler olabiliyor. O yüzden burada yapacağınız bir limonlu suyu bu şekilde bir pamuğa sıkarak eğer yaparsanız orkidenizin yaprak üzerindeki böceklerin uzaklaşmasına ve hastalıklardan korunmasına yardımcı olmuş olacaksınızdır. Bu işlem çok önemli çünkü biz bu işleme dikkat etmediğimiz zaman orkidelerimizin gelişimi maalesef bu bahsettiğim hastalıklardan dolayı durabiliyor. Ve bu şekilde sildikten sonra üzerinde biriken kirlerin aslında ne kadar çok olduğunu sizler de göreceksinizdir. Orkidelerimizin hem daha canlı hem daha parlak durmasına da yardımcı oluyor. Ya da bu şekilde bakın özellikle orta kısmına pamuklar koyarak da direkt sıkıp bunu böyle bir saat bekletebilirsiniz. Yalnız bekletirken mutlaka pencereyi üstten açarak havalandırmanız gerekiyor. Çünkü direkt su eğer yaprak aralarına girerse bu da bir takım mantar hastalığı gibi hastalıklara sebep olabilir. Burada da bu püf noktayı belirtmek istedim. Orkidemizin gelişimini sağlayıp yeniden çiçek dalı açması için limonlu su ile bütün orkide yapraklarını dezenfekte etmeye çalışacağım. Limonlu su ile orkide yapraklarımı dezenfekte ettim ve şu anda daha sağlıklı ve daha parlak, güzel görünüyorlar. Orkidelerim yeni yapraklar ve yeni kökler çıkarmaya devam ediyorlar. İkinci püf noktamızı da anlattıktan sonra diğer önemli püf noktamız orkidelerimizin hemen solan çiçeklerin ardından yeniden çiçek dalı çıkarabilmesi için yine dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktalardan bir tanesi de budama işlemidir. Bunu daha önceki videolarımda da sizlere bahsetmiştim. Fakat bu maalesef çok ihmal edilen bir konu. Geciktiği takdirde orkidelerimizin dallarında sararmalar oluyor. Bunun için bir makası mutlaka limon ile dezenfekte ediyoruz. Bakın orkidenin öncelikle şu kuruyan dalını görüyorsunuz. Geç kalındığı için dalın hepsi kurumuş oldu. Orkideleriniz eğer çiçekleri solmaya başladıysa, dökülmeye başladıysa hemen mutlaka budama işlemini gerçekleştirin. Bu şekilde bütün dalın sararmaması için. Bakın bu daha önce budamış olduğum bir orkidem. Orkide dalım. Bakın görüyorsunuz hemen boğumlardan yeni çiçek dalı yavaş yavaş patlamaya başladı, çıkmaya başlayacak. Eğer orkidelerinizin çiçeksiz kalmasını istemiyorsanız bu işlemi yapmanız gerekiyor. Dökülen çiçeklerden sonra Dalın en ucunda küçük bir tomurcuk oluşabiliyor. Böyle durumda da mutlaka budamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu yeni çiçek dalının çıkmasını engelleyecektir. Bakın şu şekilde göründüğü gibi dökülen çiçek dallarının, çiçeklerin hemen en son çıktığı boğumdan itibaren kesiyorum. Evet, budadığım dalı bakın görüyorsunuz, yeşil bir boğum yok kesinlikle. Sadece dökülen çiçeklerin boğum yerleri var ve bu boğum yerlerinden zaten bir daha çiçek dalı çıkmayacaktır. Yine aynı şekilde buna da aynı işlemi uyguluyorum. Bakın daha yakından göstermek istiyorum. Çünkü budama ile ilgili de bana çok fazla soru geliyor. Bakın bu yeşil bir boğum ve hemen onun üzerindeki boğumu görüyorsunuz. Çiçek dökülmüş. Hemen yeşil boğumun üstünden, yani en son çiçek dökülen boğumun altından kesmiş olduk. Evet, bu işlem ile orkidelerimizin daha hızlı çiçek açmasına yardımcı olacağız. Diğer önemli püf noktamız ise dördüncü önemli püf noktamız sulama. Orkidelerde sulama önemli olduğu kadar tabii ki nem de önemlidir. Eğer bu şekilde beyaza döndüyse orkideleriniz hemen sulama yapmanız gerekiyor. Ama kesinlikle hava köklerine bakarak yapmayın. Bakın saksı içindeki bu köklere bakıyoruz. Bu şekilde beyaza döndüyse sulama yapın. Eğer çok fazla sulamayı geciktirirseniz bu defa orkidelerinizin gelişimi yine duracaktır. O yüzden ne çok fazla kuru ne de çok fazla ıslak yapmıyoruz. Sadece köklerine bakarak kökleri beyaza döner dönmez hemen bakın yarım su bardağı kadar bu şekilde suluyorum ve saksı altını mutlaka kullanıyorum. Bu saksının hemen altında biriken sular bakın tabakta zaten kalıyor. Akşama kadar kaldığı sürece zaten yavaş yavaş çekecektir. Her bir orkide için aslında yarım su bardağı su idealdir. Daha fazlası olursa eğer orkidelere zarar verebilir. Eğer sulama yaptıktan sonra bir gün sonra halen tabağın altında su varsa hemen dökmeniz gerekiyor. Çünkü biz sadece akşama kadar çekecek miktarda, yani yarım su bardağı kadar bakın şu şekilde suyu koydum. Bu hem orkidedeki nem olayını da sağlıyor. Çünkü orkidede nem de çok önemli. Ne kadar çok nemli olursa ortam, orkide o kadar gelişimini güzel gösterecektir. Bakın hemen kökler yeşile döndü. Yani yeşile döndüğü zaman artık orkidenin su ihtiyacının olmadığını bize gösteriyor. Orkide kökleri yeşilken kesinlikle sulamayın. Sizler için orkide çiçek dalı oluşturması için 4 önemli püf noktadan bahsetmeye çalıştım. Umarım sizler için de bu videom faydalı olmuştur. Videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız bana hemen beğeniler yaparak destek olabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için sağ köşedeki zil sesini açık konuma getirmeyi unutmayın. Bol bol yorumlar yapabilirsiniz ve eğer bu anlattığım noktalara dikkat edip sonuçlar alıyorsanız yorumlar kısmına da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Beni Instagram adresinden takip etmek istiyorsanız hayata dair püf noktalar hemen aşağı bırakıyorum sayfamın linkini. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.